Line T V'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, tarihin ve tarımın başkenti Yenişehir'deyiz. Yenişehir Belediyesi bilimsel tarımla ilgili çok önemli bir proje imza atmaya çalışıyor. E, projenin detaylarını Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Ercan Özer'den alacağız. Efendim sanıyorum yanlış söylemedim. Tarihin ve tarımın başkenti Yenişehir dedim. Yenişehir çok önemli bir tarım kenti ve siz Yenişehir Belediyesi olarak tarımla ilgili çok ciddi bir proje yapıyorsunuz. Bunun detaylarını sizden alalım efendim. Neler yapılıyor?
Evet, tarihin ve tarımın başkenti rahatlıkla diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Çünkü biz tarımı ön plana çıkartmak için önemli çalışmalar yapıyoruz. Yenişehir tarımda, Bursa'da tarım deyince başta Yenişehir, daha sonra Karacabey ve Kemalpaşa gelir. Özellikle verimli topraklarıyla çok öne çıkan bir ilçemiz. Tarımı geliştirmek, istihdama katkı koymak amacıyla e, biliyorsunuz yaş sebze meyve halimizle ilgili ciddi çalışmalarımız var. Büyükşehir Belediyesi protokolü düzenledik, yaptık ve birkaç yıl içerisinde de inşallah Yenişehir'de bir yaş sebze meyve hali kazandıracağız. Bu çiftçilerimiz için devrim niteliğinde bir şey. Bunun yanında Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, yani Yenişehir'i mega projelerinden biri. Yenişehir'i ayağa kaldıracak, Yenişehir tarımını ayağa kaldıracak. Hem istihdam anlamında hem de e, çiftçilerimizin ürünlerinin pazarlanması anlamında çok önemli bir yer. Tabii bununla da biz yeterli gelmiyor bize. Biz e, bilim adamlarıyla ve üniversitelerle, akademisyenlerle de bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Örneğin Özgüven, Özyeğin Üniversitesi e, birkaç yıldan beri bizleri inceliyordu. Bizim örnek yapmış olduğumuz tarıma yönelik çalışmaları inceliyordu ve e, Avrupa Birliği ve Türkiye e, iklimle ilgili hibe programları kapsamında önemli bir e, proje için ortak bir çalışma başlattık. E, yaklaşık dört yüz elli beş bin euroluk hibe desteği alınacak bir proje. E, bu proje çiftçilerimiz için oldukça yararlı olacak, kooperatiflerimiz için oldukça yararlı olacak. E, tarımsal kalkınmayı öne çıkartan, tarımsal kalkınmayı hedefleyen, iyi tarımı öne çıkartan e, örnek bir proje olacak. İlk e, adımı, Avrupa Birliği'ndeki ilk adımı başarıyla atlattık. E, orayı geçtik. Şimdi ikinci ve son adımdayız. İnşallah e, belediyemizdeki görevlilerimizle, üniversitedeki akademisyenlerimizle, bilim adamlarıyla, hocalarla e, güzel bir süreç yürütülüyor. İlçemizde tarımın kalkınması için ne gerekiyorsa yap- yapıyoruz. Avrupa Birliği önemli, Avrupa Birliği'nden alacağımız fonlar önemli. Biliyorsunuz ülkemiz Avrupa Birliği'ne her yıl milyonlarca dolarlara para aktarıyor, e, para yatırılıyor ve bunları da tabii ülkelere dağıtılıyor. İşte biz de yapmış olduğumuz Ar-Ge çalışmalarımızla e, bu fonları tekrar üreticimize aktarmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Efendim e, tarıma bilimsel yaklaşmak, yaklaşmak elbette önemli. Dün e, Sayın Belediye Meclisi'nde e, projenin detaylarına baktığımızda gerçekten e, Yenişehir'de tarım iyi yapılıyor. E, eskiden gelen iyi yapılıyor. Ancak bilimsel e, profesörlerin katılımıyla, üniversitelerin katılımıyla da daha bilimsel hale gelecek diyebilir miyiz?
Elbette öyle olacak. Çünkü burada Biliyorsunuz artık iklim değişikliği tüm dünyada etkili olmaya başladı. Sularla ilgili sıkıntıları, tarımsal sulamaya ilgili sıkıntıları biliyorsunuz. İşte nasıl tarımsal sulama daha verimli olabilir, gübrelemede nasıl daha sağlıklı bir şekilde çalışma yapabiliriz? Bunları elbette e, bizler belediye olarak e, üreticilerimizi yönlendiriyoruz ama akademik çalışmalar çok önemli, bilimsel çalışmalar çok önemli. Tabii biz de Özyeğin Üniversitesi de ülkedeki önemli üniversitelerimizden bu anlamda çok önemli çalışmalar yapan üniversitelerimizin başında geliyor. Onlarla birlikte kooperatiflerimizi ve çiftçilerimizi öne çıkartacak ortak çalışmalar yapılacak bir çalışmanın içerisinde olacağız.
Hem, e, bu proje tamamlandığında anladığımız kadarıyla suda, gübrede ve ilaçlarda ciddi bir tasarruf sağlanacak diyebilir miyiz?
Kesinlikle ve önden bir tespit şeyi olacak. Yağmurla ilgili, farklı şeylerle ilgili e, uyarı sistemleri de olacak. E, ciddi anlamda tasarruf sağlanacak ve daha verimli ürünler, daha sağlıklı ürünler e, inşallah hep birlikte göreceğiz.
Hem, e, tarımın Yenişehir için ne kadar önemli olduğunu az önce buraya yayından önce burada çalışan ablalarla görüştük. Allah bu işletmenin sayısını artırsın dedi. Şu anda ciddi anlamda yaklaşık elliye yakın bir istihdam sağlanıyor. Burası küçücük bir depo. E, bununla ilgili hal çalışmanız burada daha da önem kazanıyor. Hal projesi ne aşamada efendim?
Hal projesi şu an Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir protokol imzalamıştı. Protokolde on iki ay içerisinde Büyükşehir Belediyesi ruhsat ve projelendirme işlemini yapacak. Ardından da otuz altı ay içerisinde Yenişehir'e bir hal kazandıracaktı. Şu an Büyükşehir Belediyesi yetkiliyle görüşüyoruz. Projelendirme çalışmalarına başladılar. Güzel bir yani bölgenin bir bölge hali olacak şekilde sadece Yenişehir'e hitap etmeyecek, İznik, Osmaneli, belki de İnegöl'e hitap edecek bir bölge hali inşallah kazandıracağız. Bu Yenişehir'deki çiftçilerimizin, binlerce üreticimizin yıllardan beri arzusunu kurduğu, hayalini ettiği bir çalışmaydı. İnşallah bu, bu dönemde tamamlanacak.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, e, tarihin ve tarımın başkenti Yenişehir'deydik. Yenişehir Belediyesi Özyeğin Üniversitesi ile Avrupa Birliği projesi yapıyor. Gerçekten ciddi anlamda bir proje yapıyor. Projenin ilk aşaması geçildi. Önümüzdeki günlerde daha da netleşecek. Yenişehir'deki tarımı bilimsel hale getirecek bir proje diyoruz. Sözü tekrar Yenişehir'den Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.